Merhaba sevgili arkadaşlar, Aksaray'a geldim. Niğde'nin ardından, Niğde gezisinin ardından e, Aksaray'dayım. Aksaray'da biraz gezip Kırşehir, onun ardından da Yozgat'a geçeceğim. Yani yavaş yavaş artık Ankara'ya doğru ilerliyorum. Ankara'dan tekrar e, Doğu Anadolu, Güneydoğu Anadolu'ya kadar uzanıp tekrar Doğu Anadolu üzerinden Karadeniz'e çıkacağım. E, program tabi biraz karman çorman gibi gözükse de aslında illerin yakınlığına bakıldığı zaman e, içeride böyle yılan gibi dolanıp e, programı Karadeniz üzerinden düz bir şekilde bitireceğiz. Aksaray'da biraz gezelim. Bakalım karşımıza neler çıkacak. Evet arkadaşlar, ilk durağımız Aksaray'da Somuncu Baba Türbesi oldu. Bayram nedeniyle oldukça kalabalık. Ben de hemen kenardan e, ziyaret ettim. Şimdi sevgili dostlar, Somuncu Baba ziyaretini yaptık. E, bayram nedeniyle zaten çok kalabalık. E, camide de birkaç cenaze olduğu için daha da kalabalık oldu. E, hızlıca geçtik. Orayı anlamış olduk. E, Kılıç Arslan Parkı var güzergahımızda. Onun için de Ulu Cami'ye gideceğiz.
Evet arkadaşlar, Kanlı Pelit olarak adlandırılmış bu ağaç. Bu ağacı da görmüş olduk. Şimdi Ulu Cami'ye doğru gidiyorum. Anladığım kadarıyla Aksaray küçük bir ilimiz. Yani ulaşım kolay. Her yere ulaşabiliyoruz. Şimdi bir iki saatte geçeceğim ve Kırşehir'e doğru yol alacağım. Bakın burası da sanıyorum ki stadyum. Ee, yeni yapılmış. Halen e, çevre düzenlemesi bitmemiş. Şehir genel anlamda küçük bir ilçeyi andırıyor. Hani bakın burası ana bir cadde. Ee, üzerindeki dükkanlar bir ilçe gibi. Oldukça güzel, sevimli, sessiz, sakin bir yer. Belki bayram diye bana öyle geliyordur, bilemiyorum. Göreceğiz. Biraz daha merkeze inelim. Burası stadyummuş. Ee, şimdi ben Ulu Cami'ye doğru ilerliyorum. Meydana sadece reklam tabelası koymuşlar. Ee, bu ölçekte bir meydana sadece bir reklam tabelası koymak tuhaf bir durum gibi geldi. Buraya bir heykel e, ya da başka bir şey konulabilirmiş. Bilmiyorum, belki ileride koyarlar. Tuhaf. Aksaray'da ufak tefek tuhaflıklar göreceğiz gibi duruyor. Ah, Ulu Cami'ye doğru ilerleyelim. Evet sevgili dostlar, Ulu Cami diye diye Ulu Cami'ye yaklaştık, geldik. Minaresi zaten e, Selçuki oldu. Hemen belli oluyor.
Sevgili dostlar, Ulu Cami böyleydi. Ee, yetik dikdörtgen bir plana sahip olduğu için cami uzunlamasına e, bir planlama üzerinde e, minarenin sanıyorum ki alt kısmı orijinalliğini korunmuş, üstünü. Evet, bu da Aksaray'ın Saat Kulesi arkadaşlar. Üzerinde Nacar marka bir saat bulunuyor. Tek saat değil, her cephesinde var. E, formuna bakmadım. Altıgen mi? Sekizgen mi acaba? bir, iki, üç, dört, sanıyorum ki sekizgen bir saat kulesi yapılmış. Şimdi Aksaray Meydanı'na doğru gidelim. Oradan da Cıncıklı Camii'ne bakarız. Birkaç yer kaldı. Zaten ondan sonra da Aksaray'dan e, çıkmış oluruz. Az kaldı. Çok da böyle gezilecek bir yeri yok. Muhtemelen e, etrafında güzel yerler var. Ihlara çok yakın tabii. Ama e, oldukça yorgun olduğumdan dolayı inişli çıkışlı bir e, parkuru, çok uzun bir vadi olduğundan dolayı oraya gitmedim. E, kamera merceğinin önünde sanıyorum bir iz var şu an. Tozlanmış. Ama yanımda da iyi bir gözlük mendili olmadığı için şu an e, ona dokunmuyorum. Kötüyse e, kusura bakmayın. E, silerken daha da kötü yapabiliriz. O nedenle artık öyle kalacak. Aksaray Belediyesi de burasıymış. Meydana doğru gidiyorum. Oradan dediğim gibi diğer camimize de bir bakalım. Ulu Cami de bu tarafta kaldı. Oldukça büyük bir meydan bırakmışlar önünde. Hadi bakalım. Evet, Aksaray Meydanı'na doğru geliyorum. Burasıyla ilgili ne diyeyim bilemedim. Ee, bayram olduğu için sanırım mağazalar ve her yer kapalı.
Karşıdaki camiye de bir bakacağım. Tarihine bir bakayım. E, listeme almamışım. Burada da yine bir saat kulesi var. Bu diğeri gibi değil. Bu dörtgen bir formda. Meydan bu şekildeydi. Hacı Bektaş Kurşunlu Camii'ymiş. Ee, seksen beş seksen sekiz yıllarına tekabül ediyor. Yani onun için içine ben girmeyeceğim. Tarihi bir öneme sahip değil. Ee, Cıncıklı Camii'ne bakacağız birazdan. Turizm binasıymış. Şimdi biz tabii camimizi bulmaya çalışıyoruz. Şu karşıdaki olabilir mi? Evet. Bakın. bin iki yüz altmış. Sen bir restorasyon görmüş. Kapısı açık mı onu bilmiyorum. Bakacağım. Evet, böyleydi. Bakın taşlara. Burayı da görmüş olduk sevgili dostlar. Evet arkadaşlar, tarihi Paşa Hamamı. Şöyle kapısına doğru bir gideyim. Burada bir şeyler olmuş. Biraz şimdi buradaki durumda baktığınız zaman karşıdaki bacanın üzerinde görebiliyor musunuz bilmiyorum, kamera var. Oraya bir hidrofor e, <clears throat> genleşme tankı koymuşlar. Yukarıda yine bir tank var. Buralar böyle karman çorman dağılmış. E, madem tarih, yani bu nasıl bir tarihe sahip çıkmaktır onu da bilmiyorum.
Geçmiş olsun diyelim, belki toparlanır. Toparlanır mı onu bilmiyorum. Zinciriye'ye doğru gideceğim buradan. Zaten aynı sokak üzerinde. Yani sanıyorum diğer taraftan bir giriş kapısı var. Ee, bacası tutuyor burada. O kamera orada olmamış. Hidrofor genleşme tankları falan hiç olmamış. Yani buralara kim bakıyorsa, kim ilgileniyorsa buralara gerçekten bir bakılsın. Burası da böyle. Bakın kenarlarında zincirler var. Maalesef buraya da duvarlara e, kameraları vidalamışlar. Hayırlısı olsun. E doğru yani Mimar Sinan'ın yaptığı camiye çivi çakan millet olarak buralara da böyle çivi çakar kamera takarız. Zaten o kameranın kablosu falan orada yok. <laughs> Bakın karşıda kablolar gidiyor. Evet, aşağı inip e, bakmaya zahmet göstermeyeceğim ben de. Gerek duymuyorum. Çok güzel tarihi korumuşuz. Evet, yani o hamamdan sonra pek şehirde gezme isteğim de kalmadı. Şöyle birkaç yer kaldı. Oralara da bakıp gidiyorum sevgili dostlar. Evet sevgili dostlar, buraları da gördük. Yine şimdi Ulu Cami'nin oraya doğru çıkacağız. Onun ardından Eğri Minare, Kızıl Minare Camii, Perek Köşkü'nün ardından e, bu geziyi sonlandırmış olacağım. Buralar oldukça güzel aslında. Saray Belediyesi, Zinciriye Medresesi. Görüyor musunuz karşıda? Çökmüşler.
Evet, durum böyle. Ulu Cami'ye doğru tekrar çıkalım. Ee, dediğim gibi Eğri Minare, Kızıl Minare Camii, Pere, Perek e, Köşkü sanıyorum kapalıymış. Oralara da bir bakacağız. Yine Saat Kulesi'nin önünde e, devam etmiş olacağız. Burada bir restorasyon var. Ne olduğunu bilmiyorum. Yazmıyor zaten. Sayın yayalar diyor. Lütfen yaya köprüsünü kullanın. Biz de yaya köprüsünü kullanalım. Bakın kemerli bir köprü. Çok güzel ve hoş. Köprü hakkında bir bilgi yok. Köprü de böyleydi. Bu binada Mimarlar Odası'nınmış. Mimarlar Odası'na yakışan bir yerde ve yakışan bir tarzda. Şimdi biz Eğri Minare'ye doğru gidelim. Bu köprü hakkında bilgisi olan arkadaşlar varsa, Aksaraylı arkadaşlar yazarsa ben sevinirim. <clears throat> Ben kendim de araştıracağım ama şu an onun için bir vaktim yok. Evet. Buradan devam edelim. Son iki noktamız kaldı. Bakın karşıda zaten minareyi görüyoruz. Ee, yaklaşıyoruz. Yavaş yavaş orada. Etrafta güzel küçük parklar var. Bunlar güzel. Orada da sanıyorum bir restorasyon çalışması var. Ve bu nedenle oraya da girilmiyor. Ben şuradan uzaktan birkaç fotoğraf çekeyim. Çünkü orada pek iyi çıkmayacaktır.
Ay, ay geçse mübarek mi?
Ya ne var amca, millet, milleti geziyor sırayla, listeden arıyor sırayla. Halaları, teyzeleri, emmileri.
bin iki yüz yirmi bir bin iki yüz otuz altıymış. Camide asma kilit var. Sanıyorum imam izinde camiyi kilitlemişler. Şadırvan sonradan yapılma. Burası da böyleydi. Bakın, e, buradaki ıslah çalışması da güzel. E, su da biraz az akıyor ama herhalde az yağıştan dolayıdır. Yeşil alanlar fazla, küçük parklar fazla. Bu güzel. Ama yine de bence Aksaray'ın biraz daha ilgiye ihtiyacı var. Pek iyi ilgilenilmemiş diyelim. Bakılmamış demeyelim. Durum böyle. Evet sevgili dostlar, Perek Köşkü dediğimiz binada bu. Binaya bakılmamış. Zaten yazılar yazılmış. Şöyle karşıya geçebilirsem Aksaray trafiğinde. Bakın duvar sütunları, oraya bir e, duvar örülmüş sonradan. Kapı herhalde orası. Orası zaten e, yıkılmak üzere, yukarılara da bir şeyler yapmışlar. Belediye burayı iyi onarsaymış keşke. Değerlendirmemiz <laughs> güzel küçük bir şehir. Biraz gülümsedim. Gülümsememin nedeni biraz ilgisiz bırakılmış. Yani tourism information var. Ee, ama şehrin içinde bu tarihi yerler bakılmamış. Civarda tabii ıhlara falan var. Tourism information belki onun için vardır, bilmiyorum. Bakın Türkiye'deki en önemli eksikliklerden biri benim şu an gördüğüm, bir ilin etrafında muhakkak ki e, turizm noktaları var ama ilin içindeki tarihi yapılar iyi korunamıyor, iyi olmuyor ya da iyi tanıtılamıyor. Ee, burada en başarılı olan belki Konya olabilir. Konya'da gerçekten iyi tanıtılmış, e, iyi bakılmış, özenli bir yer Konya. Konya'nın burada hakkını yiyemem.
Ama genel anlamda bir eksiklik var tüm illerimizde. Tabii gezmeye devam ediyoruz. Genel olarak Aksaray küçük, güzel, sevimli bir yer. Bir ıslah çalışması olmuş. Bu akarsuyla ilgili. Ee, ileride büyük bir park var. Arabamı ben de oraya park ettim. Park çok güzel. Zaten insanlar da gece de geliyorlar oraya, benim gördüğüm kadarıyla. Aksaray böyleydi. Niğde Aksaray yolu da o arada bayağı bir yüksek rakımlı yerlere çıktık. Onlar da bizi biraz yordu. Trafik kurallarına riayet pek yok. Türkiye'ye hoş geldiniz. Aksaray hakkında söyleyeceklerim bu kadardı. Yolum tekrar düşerse muhakkak geleceğim bir il. Ama özellikle geleceğim bir il diyemem. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın. Eklemeyi unuttuğumuz şeyler var. Onları da ekleyelim. Müzeye giremedik mesela. Çünkü bayram nedeniyle müzeler kapalı. Bayramdan sonra açılacak. Ören yerleri açıktır. Ama müzeler kapalı. Ee, bu bağlamda Niğde Müzesi'ni de kaçırdık. Aksaray Müzesi'ni de kaçırdık. Kırşehir'de zaten sadece müzeler var. O müzeleri de maalesef ki kaçıracağız. Neşet Ertaş Müzesi gibi ya da şehrin müzesi gibi. O şehirdeki müzelerin hepsini kaçırıyoruz. Yapacak bir şey yok. Ama tabii yol çok uzun olduğu için ve bizim böyle e, durma duraksama gibi çok fazla bir şansımız yok. Tatilse tamam diyoruz, yani yapabileceğimiz bir şey yok. İlerleyelim. Çünkü seksen bir il var ve biz bunu parça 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 yapma gibi bir şansım var ama öyle bir şey yapamam. Çünkü e, yurt dışı seyahatlerim devam edecek. Hindistan gibi, işte Nepal, Hindistan, Sri Lanka gibi, belki Latin Amerika olabilir. E, bu nedenle Türkiye'nin durmadan, bilmiyorum Türkiye'yi durmadan yapan, e, tur yapan muhakkak ki var. E, biz de e, bu şekilde yapıyoruz. Durmadan seksen bir ili işte birer gece, ikişer gece, en fazla üç gece. Sanırım çok Kütahya'da kaldım. E, o da hastalığımdan dolayısıyla, yoksa Kütahya'da bir hafta vakit geçirilecek bir yer yok. Emin olun. Sevgili kardeşim orada olduğu için e, o hastalık durumunda orada kaldık. Aksaray'ın etrafında böyle küçük küçük parklar var. Şimdi zaten Hatıra Ormanı sanırım, adını unuttum. Arabaların park edildiği, içinde havuzun, işte küçük böyle süs havuzunun ya da diğer yürüyüş alanlarının olduğu bir yer. Bu mahallede oldukça güzel ve tertipli.
Evet, Aksaray'la ilgili bunları söyleyelim. Belki o parkın e, ormanın içinden de, yani hatıra ormanı yazıyor ama e, o giriş alanı bence parktır. E, oradan da belki bir şeyler çekeriz. Bakın çevre düzenlemesi oldukça güzel. Ama mesela yolu yapmışsınız, burayı niye yapmadınız? Böyle kalmış. Bilemedim. Evet dostlar, Aksaray için tamam diyelim. Ben yeterince anlaşıldığını düşünüyorum. Parkın içinde çekilecek bir şey bulursak çekeriz. Hoşça kalın tekrardan.